Abi merhaba. Öncelikle seni biraz tanıyalım. Kimdir, ne iş yapar, bugün bize ne anlatacaksın? Hangi konulara değineceksin? Bu arada bu kanal yeni izleyenlere de kısaca anlat istersen. Nasıl içerikler olacak? Buradan neler görecekler? Hadi başlayalım. Biraz kendinden bahseder misin bize?
Efe merhaba, hoş bulduk. Senin de söylediğin gibi yeni bir yayın, yeni bir sezon, yeni bir macera. Benim için de yeni bir deneyim. İlk kez böyle bir şeyin içerisindeyim. Heyecanım var. Ben Deniz Mücahit Kemaloğlu. 29 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Aslen Trabzon, Ofluyum. 7 yaşından beri futbol oynuyorum. Futbolun içerisindeyim. Trabzon'a doğdum. Orada futbola başladım. Trabzonspor altyapısında. 11 yıl kadar oynadım. Daha sonrasında İstanbul'a geldik. Burada bazı bölgesel takımlarda oynadık. Memleketimin takımı Ofspor'da oynadım profesyonellikte. Futbolun her zaman içinde oldum. Futbol izlemekten her zaman keyif aldım. Futbolun her anında varım. Hakim olduğum bir alan. Bakalım kanalımızda bu yıl ağırlığımız Trabzonspor olacak. Trabzonspor'u konuşacağız. Trabzonspor'un dününü, bugününü, sezon içerisinde nelerle karşılaşabilir, oynanan müsabakaları değerlendireceğiz. Maç sonlarında canlı yayınlarımız olacak. Ara ara böyle videolarımız olacak. Yani ana hatlarıyla baktığımız zaman Trabzonspor'u konuşmak için buradayım. Başlayalım.
Abi şimdi birinci sorumuz, transfer süreci Trabzonspor için nasıl başladı ve nasıl ilerliyor?
Efe, şimdi Trabzonspor için transfer süreci baktığımız zaman enteresan bir gelişmeyle başladı. Henüz yeni başladı transfer ve bizim geçen yıl en iyi oyuncumuz diyebileceğimiz, en formda oyuncumuz diyebileceğimiz Pedro Malheiro. Skor katkısı olan, oyun gücü, yetenekli, genç bir oyuncu ve bir anda şunu gördük. Bir Arap kulübüne satıldı. 7,5 milyon civarı bonservis bedeli. Baktığımız zaman geçen yıl uygun bir maliyeti alıp bir yıl sonra, bir yıl oynatıp verim alıp bir yıl sonra 7,5 milyon euroya satışı evet karlı gibi gözükebilir, iyi gibi gözükebilir ancak Pedro bu takımın mihenk taşlarından biriydi. Yani Pedro bizim takımımızın en iyi oyuncularından bir tanesiydi. Geçen yıl göze çarpan oyunculardan biriydi. Onun bir anda takımdan ayrılıyor olması taraftarda şu endişeye yol açtı. Ben de bir Trabzonspor taraftarıyım ve ben de endişelendim açıkçası. Bizim acaba önümüzdeki yıl, yani bu sezon hedefimiz yine 3 yıldan beri, 3 yıldır olduğu gibi orta sıralar mı? Hedeften erken kopma mı? Şampiyonluk yarışı içinde olmama mı? Sıradan bir Anadolu takımı hüviyetinde mi diye düşündüm. Çünkü iyi bir oyuncuydu. İyi bir oyuncuyu kaybettik. Sonrasında yerine gelen oyuncu Pina. Baktığımız zaman Pina da iyi bir oyuncu. Yani geliş sürecine baktığımız zaman ikisi de Portekizli. İkisi de aynı ligden geldi. O katkıyı verebilir mi? O çıkışı yakalayabilir mi? Bir soru işaretidir Trabzonspor seyircisi için. Ama tutmuş bir oyuncu varken bence Pedro'nun devam etmesi, devam ettirilmesi daha iyi olabilirdi. Ancak fiyat anlamında baktığımız zaman, maddi olarak baktığımız zaman geçen sene uygun maliyet alınıp bu sene iyi bir paraya verilmesi evet karlı bir iş. Kısmen olumlu başladı diyebiliriz. Daha sonra Onuachu transferi seyircinin, taraftarın, camianın 2 yıldır beklediği bir oyuncu. 2 yıl önce Trabzonspor'la iyi işler yaptı. Fiziğiyle, oyun görüşüyle, oyun hakimiyetiyle. Fatih Hoca'nın da bu sene oynatmak isteyeceği oyuna yatkın bir oyuncu Onuachu. Bu yüzden Onuachu transferini olumlu buluyorum. Banza zaten kiralıktı, geri döndü. Ancak bunun dışında işte Pinay'dı, Onuachu'ydu. Bunun dışında durgun geçen bir transfer sezonu. Yani bu kadar durgun geçiyor olması da seyircide tedirginlik yaratıyor. Bu kadar durgun geçmeli mi? Tartışılır. Son aldığımız bir oyuncu var. Olaigbe. Vasat bir oyuncu olarak görüyorum. Niye bunu bu kadar peşin söylüyorum? Kazım Olaigbe transferi.
Kusura bakmayın, bölüyorum. Peki sizce bu transfer mantıklı mı yoksa mantıksız mı?
Olaigbe transferinden bahsediyoruz.
Evet.
Ya baktığımız zaman Fransa'nın orta sıralarında olan bir takım Rennes ve Rennes takımında geçen yıl 10 maç oynamış, 3'ü ilk 11. Ya bence Trabzonspor'un aradığı oyuncu değil. Trabzonspor'un hedeflerine ulaşabilmesi adına kuracağı o iddialı takımda olabilecek bir oyuncu değil Olaigbe. Fransa dediğim gibi orta segment bir takım Fransa'da 10 maç 3 ilk 11. Sadece taraftarın gazını almak amacıyla yapılmış bir transfer olarak görüyorum. Bence yeterli değil. Rakiplerimizin aldığı oyuncular ortada. Osimhen'ler, Sane'ler, öbür tarafta John Duran'lar, Orkun'lar, maliyetler yüksek. Kimse zaten şunu beklemiyor. Trabzonspor'a bu maliyetlere çıksın ve bu tarz oyuncular alıp o takımlarla yarışsın. Hayır, bu değil. Taraftarın beklentisi bu değil zaten. Ancak şu da var. En azından eldeki iyi oyuncularla beraber Fatih Hoca'nın oynatmak istediği o güçlü oyun sistemine yatkın birkaç tane kaliteli oyuncu istiyor bu takım. Yani birkaç oyuncu bu takımı adapte ettikten sonra zaten Fatih Hoca, ben inanıyorum ki bu takımı yarışa sokabilecek potansiyelde bir teknik adam. Ancak hocamızın birebir ağzından istediği bir oyuncu var. Jeremy Boga. Yani yönetimin bana göre ne yapıp edip o oyuncuyu getirmesi lazımdı. Hala transfer sezonu devam ediyor. Hala alma şansımız var. Getirilmesi gereken bir oyuncu. Pek nadirdir futbol camiasında bir antrenörün birebir isim vererek bir oyuncu istedi. Hoca bunu basın açıklamasında diyor ki ben bu oyuncuyu istiyorum. İsim vererek bunu söylüyor. Ya yönetimin kalkıp bu oyuncuyu getirememesi, bir Boga'yı Trabzonspor'a getirememesi bana göre büyük bir fiyasko. Bu takıma kimler geldi? Malulalar geldi, Gervinho'lar geldi, Zokoro'lar geldi, Hamşikler geldi, üst seviye Sosa'lar geldi. Yani Avrupa'nın üst seviye oyuncuları Cardozo'lar keza. Bu camianın o potansiyeli var. Zamanında getirildi. Boga mı gelmeyecekti? Alınması lazımdı. Hala alınması gerektiğini düşünüyorum. Bir fiyaskomuz var. Ağır rezillik, yani çok ağır rezillik. Saul Niguez, yani Trabzonspor tarihinde böyle bir şey olmamıştır. Yani hiç de yakışmadı camiamıza. Ha diyebilirler ki Fenerbahçe'de şu anda Kerem için uçak gönderdi Portekiz'e. O da boş döndü. Olabilir. Fenerbahçe de yanlış yapmıştır. Yani Trabzonspor Kulübü uçağı kaldırıyor. Uçak İspanya'da. Oyuncuyla anlaşıldığı söyleniyor. Seyircinin beklediği, aradığı iyi bir 8. Niguez gerçekten iyi bir oyuncu. Atletico Madrid'de uzun yıllar o mevkide oynamış. İyi bir oyuncu. Bakıyoruz ki uçak geri boş dönüyor. Yani bu sürecin doğru yönetildiğini düşünmüyorum. Uçak boş döndükten sonra yönetimden herhangi bir açıklamanın olmaması, bir bilgilendirmenin olmaması. Orada dahi Fatih Hoca'nın çıkıp kampta alelacele yani bir anda kameralar karşısına geçip de kötü süreci bile üstlenmesi bence çok büyük bir olgunluk, çok büyük bir davranış. Yani çok olgun bir davranış. Fatih Hoca'yı ben bir kez daha diyorum. Bu kadar zor bir süreçte takımın başına geçti ve bana göre %100 yönetim hatası olan işleri de sorumluluğunu göğüsleyip ilerlemesi bana göre Fatih Hoca'nın Trabzonspor için ne kadar doğru bir teknik adam olduğunun göstergesi. Orada hiç söz almayabilirdi. Taraftarın gazını almayabilirdi. Çünkü gerçekten fiyasko bir durum. Ama dediğim gibi Fatih Hoca'nın ya bu kadar yönetime de sahip çıkan, bu kadar fazla camiaya sahip çıkan bir antrenör bulmuşuz. Trabzonspor uzun yıllardan sonra bana göre. Hocamızın elini bu kadar kuvvetsiz bırakmak, bu kadar yetersiz bırakmak doğru değil. Yani bir an evvel Trabzonspor yönetiminin yani ne yapıp edip iyi oyuncular, kaliteli birkaç takviyeyle beraber hocanın elini güçlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. En azından çok iyi bir 8 almamız lazım. Bana göre hala iyi de bir kanat oyuncusu almamız lazım.
Yani şu anda abi olumlu durumu ve olumsuz durumu ana olarak nedir? Bunu bana söyler misin temel olarak?
Ya dediğim gibi Trabzonspor'da olumsuz işleyen süreç transferde sadece Niguez transferi değildi. Bir Uğurcan Çakır transferi var. Daha doğrusu transfer olmadı ama bir transfer süreci var. Takım kaptanımız Trabzonspor'u uzun yıllardan beri takım kaptanlığı yapıyor. Benim de Trabzonspor altyapısında oynarken arkadaşım, sevdiğim biri. Onun bu süreçte bu şekilde yıpratılmasını ben doğru bulmuyorum. Evet, geçen yıldan beri yazılıyor Fenerbahçe'ydi, Galatasaray'dı vesaire. Evet, Ertuğrul Başkan birkaç kez yayınlara çıkıp da kesinlikle Uğurcan'ı İstanbul takımlarına satmayacağını belirtti. Doğru. Ancak öyle bir süreç yaşandı ki bir hafta 10 gün kadar Twitter'da, ulusal mecrada yer yerinden oynadı yani. Ha gitti ha gidecek, işte İstanbul'da ev bakıyor, Trabzon'daki evini boşalttı vesaire diye. Yani burada Trabzonspor seyircisi tedirgin oldu. Tedirgin olmakta da haklı. Takımın kaptanı, takımın en iyi oyuncusu diyebiliriz. Ezeli rakibi Trabzonspor'un. Yani ezeli rakibimiz Fenerbahçe'nin parayı verip Uğurcan'ı elimizden çekmesi büyük bir rezillik olur bizim için. Süreç nasıl ilerledi? Anlatılanlar var. Trabzonspor'un önde gelen ailelerinin transfere engel olduğu söyleniyor. Bence iyi ki de araya girmişler ve bu transfere engel olmuşlar. Bu kadar şeyin üstüne bu rezilliği de kaldıramazdık. Çok net söyleyeyim. Yani Trabzonspor takımının kaptanını Fenerbahçe gelip parayı basıp alıyor olması. Yani bu yaşanabilecek en kötü senaryoydu. Bunun önüne geçen kim varsa onlara teşekkür etmek lazım. Başkanın sürecin sonunda işte çıkıp yine yayında Uğurcan benim kaptanım, İstanbul takımları ne verirse versin Fenerbahçe, Galatasaray fark etmez, satmıyorum demesi. Uğurcan gitmek istese dahi satmıyorum demesi. Evet yerinde ama zamanında değil. Doğru açıklamalar ama o süreçte ne yaptık biz? O 10 günlük süreçte Uğurcan sessiz kaldı, yönetim sessiz kaldı. Seyirci de bir soru işareti acaba mı diye. O sürecin daha yönetilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani tamam dediğim gibi az evvel başkan daha önceki yayınlarda bunu belirtti. Eyvallah ama bir de çok konuşulan o bir hafta 10 günlük bir süreç var. O süreçte herkes sessiz kaldı. Ya yönetim bir açıklama yapması gerekirdi resmi siteden veya Uğurcan'a takım kaptanı olarak çık Uğurcan şöyle bir açıklama yap veya bir paylaşımda bulun denilebilirdi. Yapılmadı. O da Trabzonspor seyircisini yıprattı. Ben o sürecin çok kötü yönetildiğini düşünüyorum. Yani Sayın Başkanım ben ekonomik anlamda geldiği günden beri yaptığı tüm hamleleri doğru buluyorum. Yani belli bir seviyeye getirdi Trabzonspor'u.
Bankalar Birliği'nden çıkılması, işte Kartal'daki arazi projesi vesaire, gelir kaynaklarının artırılması, stadyuma yapılan sponsorluklar vesaire. Evet, ekonomik anlamda belki de Trabzonspor tarihinin en iyi 3 başkanından biri diyebilirsin. Belki de en iyisi diyebiliriz. O ayrı bir konu. Ancak sportif anlamda, sportif başarı anlamında bir karşılığı olmadığı çok ortada. Ahmet Ağaoğlu'ndan sonra, şampiyon başkanımız Ahmet Başkan'dan sonra gelen süreçte 3 yıldan beri elle tutulur bir başarımız yok. Sıradanlaşmaya doğru giden bir Trabzonspor var. Bu en kötüsü de bu. Yani İstanbul takımlarıyla her zaman bir saha içi kavgamız var. Bunu tırnak içinde söylüyorum. Saha içinde bir kavgamız var ve bu kavgayı sürdürürken de bizim her zaman güçlü olmamız lazım. Trabzonspor takımı, yine söylüyorum, tabii ki de 75 milyon eurolar verip Osimhen ayarında bir oyuncu al denmiyor. Zaten bu bütçeler burada yok. Ancak ya eldeki kaliteli kadroya yapılabilecek birkaç tane olumlu, iyi transferle beraber, yani iyi futbolcularla beraber belli bir seviyeye getirilip en azından o yarışın içerisinde olması, en azından sezon öncesinde seyircinin heyecanlanması gerektiğini düşünüyorum. Trabzonspor seyircisinin heyecanı yok. Ya bu her sene bir şekilde bir heyecanla lige giriyorduk. Bu sene hiçbir heyecanımız yok. Çok net. Ne Avrupa var, ne ligde önümüzü görebiliyoruz. Ha nedir? Taraftarız. Tutkumuz Trabzonspor. İnşallah diyeceğiz. Pazartesi günü Kocaelispor'la iç sahada oynayacağız. Vuracağız, 3 puan alıp devam edeceğiz. Olumlu yönden bakmaya devam edeceğiz. Çünkü biz seyirciyiz, taraftarız. Bu takımın sevdalısıyız. Bu şekilde bakmak zorundayız. İnanıyorum ki de iyi olacak ama bazı gerçeklikleri de göz ardı etmemek lazım. Trabzonspor takımı geçen yıldan beri baktığımız zaman yapılan transferdeki aksaklıklar. Geçtiğimiz sene Lundstram ve Barisic iki tane oyuncu aldık. Futbolcu olduk ya, ben de futbol oynadığım için kötü bir şey de söylemek istemiyorum. Ancak Barış'ın de Lundstram'ın da futbola çok uzak futbolcular olduklarını düşünüyorum. Kariyerlerinde belli bir yerlere gelmiş oyuncular olabilirler ama oldukları ligde. Günümüz futbolun temposuna çok uzak iki oyuncu transfer ettik. Maliyetli transferlerdi. Bu Trabzonspor'u geri götürdü. Yani bu transferler yapılırken hangi kıstasa bakıldı? Lundstram gelirken orta sahada Okay, Mendy, Ozan, yani 6 numara orijinli bu kadar oyuncu varken Lundstram'ın da olması. Geçen yıl zaten Trabzonspor'un en büyük eksikliği. Ne 8'imiz var ne 10'umuz var doğru düzgün iş yapan. Ne 8 var ne 10 var. Oyuncularımızın 4-5 tane orta saha oyuncumuz var. 4 tanesi 6. Belki Ozan'ı 8 sayabiliriz. Bir tanesi de Çam. Çam da yetersiz çıktı. Çok açık yani. Çam'ın da Trabzonspor seviyesinde bir oyuncu olmadığı görüldü. Gelirken umudumuz vardı evet ama o da yetersiz. Yani şu takımın gerideki o istikrarın orta sahaya yansıması, orta sahanın geriyi tamamlaması önemli. Orta sahan iyi değilken senin savunma oyuncuların da kötü gözükür. Mesela bizim Trabzonspor seyircisinde şöyle bir anlayış var. Ben bunu asla kabul etmiyorum. Geldiği günden beri Savic'e takmış durumda. Yani Savic'e sallıyor bizim taraftarımız ama Savic dediğimiz oyuncu 7-8 yıl, uzun yıllardan beri Atletico Madrid gibi Avrupa'nın deve dişi takımında stoper oynamış bir adam ve istikrarlı bir şekilde oynamış bir adam. Savic gerçekten iyi bir stoper. Ama Savic'le beraber sen orta sahada Lundstram'la oynarsan, dönemeyen Lundstram'la, adam kaçıran Lundstram'la, Veya ne bileyim yanında Savic'in bir Mendy ile oynarsan, bir Batagov'la oynarsan tutmaz. Şu an nasıl oturdu Batagov'la Savic? Sağ bekte Pina, solda Mustafa. Geride problem yok ancak orta saha anlamında eksiklerimiz var. Transfer %100 şart. Olumsuz konuştuk. Evet.
Abi peki olumlu tarafı nedir? Olumlu tarafları nedir şu anda?
Baktığımız zaman dediğim gibi Onuachu transferini olumlu olarak değerlendirebiliriz. Pina'yı soru işareti bırakıyorum. Yani Pedro etkisi yaratır mı? Daha iyi çıkar mı? Daha mı kötü olur bilmiyorum ama kötü bir oyuncu olmadığı belli ancak görmemiz gerekiyor Pina'yı. Onun dışındaki gelen sol açık Olaigbe ben yetersiz olduğunu düşünüyorum. Şahsi görüşüm bu. Umarım yanılırım. Umarım genç oyuncu sonuç olarak bir patlama yaşar. İyi işler yapar Trabzonspor'da ancak benim pek umudum yok. Castillo, Bongon da vardı Trabzonspor'da. O standartlarda bir oyuncu. Onlar kadar olsa ben yine okeyim yani o transfere ama ben o kadar da olduğunu düşünmüyorum. Hala Trabzonspor'un eksiği var. Olumlu olarak şuna değinmek istiyorum. Hüseyin Türkmen ve Muhammed Tatepe'nin takımdan gönderilmesi. Bence Trabzonspor yönetiminin bu yıl yaptığı en iyi iş. Açık ara en iyi iş. Hüseyin Türkmen de yıllarca Trabzonspor altyapısından yetişmiş. En az 6-7 yıldır Trabzonspor A takımı seviyesinde antrenman yapıyor ve çok iyi stoperlerle oynadı. Vitor Hugo'larla, Edgar Yeler'le, ne bileyim şimdi pek aklıma gelmiyor. Savic keza geçen sene. Yani bu kadar iyi oyuncularla beraber oynayıp bu kadar üst seviye yerde antrenman yapıp da bir iki adım öne atamamak, yani bir iki adım kendini geliştirememek ve buna rağmen yıllarca Trabzonspor takımı içerisinde kalmak. Ne oyuncular gelip geçti, ne genç oyuncularımız gönderildi. Hüseyin Türkmen bu takımda 7-8 yıldan beri her şeye rağmen tutuldu. Bu çok büyük bir yanlıştı. Seyircide de çok kötü bir algı vardı. Acaba Hüseyin'i bu takımda kim tutuyor diye. Birinin tutup tutmadığını da bilmiyorum. Kimsenin de günahını almak istemiyorum. Ancak böyle bir algı vardı. Gönderdim ve bu algı yıkıldı. Gönderilmesi gereken, daha önce gönderilmesi gereken bir oyuncuydu. Bu yıl yollanması çok isabetli oldu. Muhammed Tatepe genç, genç bir kaleci olarak bize geldi. İlk senesi görüldü ki ben zaten mevkimde kaleci olduğu için az çok bir iki tane izlediğim zaman, bir iki maç baktığım zaman bir kaleciye anlarsın bu kaleci evet bu seviyede mi değil mi diye. Muhammed Tatepe'nin ben geldiği ilk günden beri Trabzonspor seviyesinde ne ikinci kaleci ne üçüncü kaleci olmadığını düşünüyordum. Hala da aynı fikirdeyim. Daha önce gönderilmesi gerekiyordu. Bu yıl gönderildi. Buna da olumlu olarak bakabiliriz. Diğer genç kalecilerimizin önünün açılması anlamında da olumlu bir hamleydi. Onur Alp Çevikkan, keza altyapıdan gelen diğer çocuklar U19 şampiyonasında başarı yapmış takımımızın kalecileri. Yani Uğurcan nasıl ki altyapıdan çıktı, işte Onur Kıvıran yerine geldi, kaleyi aldı ve uzun yıllardır kalemizi koruyor, kaptanlığımızı yapıyor başarılı bir şekilde. Aynı şekilde Uğurcan da yarın öbür gün gittiği zaman veya futbolu bıraktığı zaman yine alttan iyi birer kalecinin gelmesi için önemli önemli bir hamleydi Taha'nın gönderilmesi diyelim.
Abi peki şu anda Trabzonspor taraftarı en çok kime inanıyor?
Şu an Trabzonspor seyircisi gözlemlediğim kadarıyla, ben de bir Trabzonspor seyircisiyim. Yani bunu bu yüzden bu kadar rahat söyleyebiliyorum ki hocamıza çok güveniyoruz.
Yani Fatih Hoca'nın Trabzonspor'a katacakları vizyonu, bu camiayı bu kadar, bu camianın bu kadar içinde oluşu, buradan yetişip rüştünü ispatlamış bir şekilde Trabzonspor'a dönmüş olması. Ben Fatih Hoca'ya inanıyorum. İnandığını düşünüyorum seyircinin en çok. Yönetime karşı bir güvensizlik olduğunu düşünüyorum. Maalesef ki böyle olduğunu düşünüyorum. Ben de çok isterim ki Ertuğrul Doğan başarılı olsun, kulübümüzün başkanı. Ancak her şey finansal başarı değil. Her şey sürdürülebilirlik değildir. Evet çok şeydir ama her şey değildir. Sportif başarı yoksa özellikle Trabzonspor gibi camialar ister. Eğer yoksa da problem çıkar. Biz en kötü olduğumuz sezonlarda dahi lige iyi girip İstanbul takımlarının tadını kaçıran bir takım olmuşuzdur her zaman. Ama geçen seneye bakıyoruz, ondan önceki seneye bakıyoruz. Bundan çok uzağız. Gelip Trabzon'da 3-4 farklı galibiyetler, deplasmanda keza bir şampiyon olduğumuz seneye bakıyorum ve öncesine bakıyorum. Ünal Hoca'nın dönemi, Abdullah Hoca'nın dönemi ve bir de şu son döneme bakıyorum. Yani büyük takımlar olan o aradaki makasın açılması, yönetime karşı da güvenin çok çok azaldığını düşünüyorum. Şunu da ekliyorum ki bir yönetim değişikliğine Trabzonspor'un ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Oyuncu grubuna geldiğimiz zaman güvenilen isimler var. Ancak tüm Trabzonspor seyircisi şunu istiyor. Yani belli kalitede bazı oyuncularımız var. Bu oyunculara 3-4 tane, hadi 3-4'ü 3-4 demeyelim de 2-3 tane böyle kaliteli oyuncuyu bu takıma entegre ettiğin zaman bu takımın gene yarışabileceğine bu seyirci, bu taraftar inanıyor. Ama onun hala olmamış olması, yaklaşık 2,5 ay oldu transfer dönemi başlayalı ve hala bu oyuncuların gelmemiş olması büyük bir hayal kırıklığı. Diğer takımlar transferlerini bitirmek üzere. Dün Galatasaray oynadı, gördük. Bıraktığı yerden devam ediyor geçen sene. Üst seviyede oynuyorlar. Oralarla yarışmak, onları rahatsız etmek, onların tadını kaçırmak için de maalesef ki kadromuz yetersiz. Maalesef ki transfere ihtiyacımız var. Transfer dönemi bitmeden umut ediyorum ki yönetim üzerine düşen görevi yapıp takviye yapacaktır. Beklemedeyiz.
Peki abi, ligde bu yıl Trabzonspor'u ne bekliyor?
Bana bunu bir Trabzonspor seyircisi olarak sorduğun zaman ben en ölü sezonda dahi, yani mesela bu sezonlardan bir tanesi bana göre, rakipleri bu kadar iddialıyken, sen bu kadar onların altında kalmışken seviye olarak, ne olursa olsun bir seyirci olarak her zaman şampiyon olmak istiyoruz, şampiyonluğu oynayacağız derim. Yine bu sene aynısını söylerim. Seyirci Mücahit olarak bunu söyleyebilirim. Yani Kocaeli'yi yeneriz, sonra ilk 4-5 maçımız fikstürümüz avantajlı. Avrupa'da yokuz. Vura vur gidersek rakiplerimizin Avrupa'da oluyor olmasından dolayı o makası kapatıp yarışın içerisinde kendimizi atabiliriz diye düşünüyorum. İnşallah da oluruz. Ama gerçekçi baktığım zaman biraz böyle artılarını eksilerini masaya yatırdığımız zaman maalesef ki umutlu olamıyorum. Çünkü makas bayağı açık. Sadece Galatasaray değil, Fenerbahçe'nin kadrosu da çok iyi. Bana göre Beşiktaş'ın da eksikleri olmasına rağmen iyi bir kadrosu var. Başakşehir gibi bir takım var şu anda Avrupa'da dolu dizgin devam ediyor. O bile baktığım zaman şu an bizden daha hazır ve daha diri görünüyor. Ama ben hocamıza çok inanıyorum. Fatih Hoca'nın eldeki bu kısıtlı imkanlarla da Şapkadan bir tavşan çıkarabileceğine samimiyetimle inanıyorum. Yapamasa da kesinlikle kabahat hocanın değildir. %100 bunu söyleyebilirim. Yani Trabzonspor bu yıl ligi nerede bitirirse bitirsin bu asla hocaya yazmaz. Çok net yani bu takıma istediği birkaç oyuncu, onlar dahi alınmadı. Ve bu oyuncular da uçuk oyuncular değil. Maliyeti bir şekilde halledilip gelebilecek oyuncular alınmadı. Ve sen bir antrenörün istediği oyuncuları o antrenöre vermezsen ne bekleyebilirsin? Geçen sene bu takımı görmedik mi ligde neler yaptı? Bu takımın en az 15-20 maçı kanser, 15-20 tane maçı rezillik üstüneydi. Seyirci kanser oldu. Yani hocaya inanıyoruz ancak dediğim gibi elinin güçlendirilmesi lazım. Takviye lazım. Umut ediyorum ki başkan çok geçmeden transferleri yetiştirir. Birkaç hamle yapar.
Abi programımızın sonuna geliyoruz. Biliyorum çok zor oldu bizim için. İlk video gerçekten zordu. Peki sen ne düşünüyorsun?
Bir şey değil mi? Zorlandım Efe.
<laughs> Zorlandın mı? Ben de senden daha fazla zorlandım.
Efe harbi zormuş lan bu işler.
Evet zor abi.
He?
Vallahi zor ya. Evet <laughs> şimdi abi programımızın sonuna geliyoruz.
Oğlum çok terlettin beni.
Bu hafta oynanacak önemli maçların tahminlerini alacağız senden.
Hı hı.
Bu haftaki maçlar için ne düşünüyorsun abi peki?
Bu hafta şimdi pazartesi Trabzon Kocaeli maçı. Ben her şeye rağmen Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum. Sahada oynayacağız. Seyirci desteği. Kadro tamam, tam oturmamış bir kadromuz var ama yine de Trabzonspor iç saha avantajını da göz önünde bulundurursak ben kazanacağımızı inanıyorum. Çok zor bir maç olacağını da bekliyorum. Kolay bir galibiyet olmaz ancak kazanacağız. Onun dışında hafta arası Avrupa maçları var. Temsilcilerimiz Fenerbahçe Feyenoord oynayacak. Ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Tur atlar mı orasını kestiremiyorum. Yani maçın uzama ihtimali var. Ama Fenerbahçe'nin 90 dakika sonunda maç kazanacağını düşünüyorum. Beşiktaş St. Patrick zaten bitmiş bir tur bana göre. Bana göre değil, öyle zaten. Dışarıda 4-1 halı saha maçı havasındaydı. Burada da yine sahada Beşiktaş Shakhtar maçındaki hezimeti unutturmak adına, taraftarla da barışmak adına bence rahat bir galibiyet alır. Gollü bir galibiyet alır. Beşiktaş'ın da ben kazanacağını düşünüyorum. Başakşehir Viking maçı var. Başakşehir'de yine deplasmanda 3-1 kazandı. O da rahat bir maç oynayacağını düşünüyorum Başakşehir'in de. Kazanır mı kazanamaz mı? Çok kestiremiyorum. Yani ya kazanacak ya da berabere bitecek diye düşünüyorum Başakşehir'in. Ben yenileceğini düşünmüyorum. Zaten turlayacağına inanıyorum. 4 maç var zaten bu şekilde. Daha
Abi ağzına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ederiz.
ben teşekkür ederim Efe.
O zaman sonraki videoda görüşmek üzere abi.
Bir şey diyeyim mi? İnanılmazdı bu arada.
Bence de inanılmazdı.
Biraz videoyla alakalı konuşayım.
İlk videoya göre çok güzeldi abi.
Ya şöyle, ben kez böyle bir şeyin içerisindeyim. Açıkçası biraz zorlandım. Zormuş, dışarıdan göründüğü kadar da kolay değilmiş asla.
Seninle sohbet ederken kolay oluyordu işte, video karşısında biraz zor oluyor.
Birazcık sallıyordum biliyor musun Efe? Yani bu işi yapanlar harbi sallıyordum yani. Bu kadar kötü yorumlayamazsınız diyordum ama hepsinden özür diliyorum şu an. Ciddi anlamda zormuş bu.
Zor abi bu işler.
Bu işler zor ama umarım iyi bir sezon olur. Biz de Trabzonspor'u konuşmaya çalışacağız. Ben Trabzonspor'un yeteri kadar konuşulduğunu düşünmüyorum. Trabzonspor çok büyük bir camia, çok büyük karşılığı olan bir camia. Bunu şampiyon olduğumuz senede gösterdik. Eskiler biliyor zaten ama yeni nesil, gençler, çocuklar pek hakim değildi buna. Trabzonspor'un ne kadar büyük bir camia olduğunu, dünyada tanınırlığının ne kadar iyi olduğunu gösterdik. Asla karşılığı kadar konuşulduğunu düşünmüyorum. Bu durum beni bir taraftar olarak üzüyor, evet. Ben de bunun için Trabzonspor'u daha fazla konuşup hatta sadece Trabzonspor mottosuyla bir yola çıktım. İnşallah iyi ilerler bizim için. İyi sürer. Süreç iyi ilerler. Hafta sonu, özür diliyorum. Pazartesi günü Trabzonspor Kocaeli Spor maçından inanıyorum ki galibiyetle ayrılırız ve iyi şeyler konuşuruz. Daha sonrasında yine kanalımızda belli başlı içerikler olacak. Detaylandıracağız, düşünüyoruz. Güzel şeyler bizi bekliyor. Bakalım sen Efe.
<laughs> Eyvallah abi. O zaman teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Rica ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Sağ olun.